Torunlarımı da yetiştirip Samsun Merkez Karauyumca köyünde usta yaptıktan sonra bu sanatı bırakacağım. on iki yaşından beri bu işi yapıyorum. Burada kazma, kürek, çapa, bileme, e, kurban bıçakları bileme, kaynak işleri yapma, sap takma, gerekirse e, yani dışarıdan gelen kaynak işleri yapmak değil, ticaretimize devam ediyoruz. Burada kaynak işi, demircilik, e, bileme, kaynak, montalama, sap takma, satış, ticaret işleri yapıyoruz. Önceden romuk, tanker, tırmık, karık sapanları yapardık. Motor ön takımları yapardık. Ne yazık ki iki bin senesinden bu yana kesinlikle tütünü Samsun'dan kaldırdılar, bitirdiler durumu. Bitirmelerinin nedeniyle bizim sanatımızda bitme üzere. Gençlerimiz okuyacağız diyor, okuyorlar, bir şey olamıyorlar. Gelin usta, ustalık olarak verin bizim gibi eğitimli ustaların yanına, çocuklarınızı yetiştirelim. Tütün zamanı her sene bir daire alıyordum veya bir arsa alıyordum. Şimdi karnımı doyuramıyorum. altmış bir yaşında üzülerek söylüyorum ki gelin sanat okullarını güçlenin, eğitimleri güçletin. Ne yazık ki ortalığı bitirmeyin sanatı. Bu sanat İbrahim Peygamber'in sanatı. Ürettiğimiz kürek, e, bel küre altı yüz elli liraya veriyoruz. Ondan sonra şu Trabzon ürünü, bu şeyi üç yüz elli liraya veriyoruz. Balta mı diyor? Balta geçiyor. Şu kendi ürettiğimiz hayvan tırmığı iki yüz liraya veriyoruz. Şu tiken oraklarını üç yüz liraya veriyoruz. Yani bel küreklerini beş yüze veriyoruz, üç yüze veriyoruz. Kurban bıçaklarını otuz liraya veriyoruz. Döner bıçaklarını elli liraya veriyoruz. E, sap takmayı dışarıdan gelen komşularımızınkini otuz liraya yapıyoruz. Dışarıdan bazı gelirse balta sapını yüz yirmi liraya yapıyoruz. Çapa sapı yüz liraya yapıyoruz. Kaynağı aç kapa yüz liradır. Nedense pahalı yapıyoruz, sanatımızı satıyoruz. Sanatkar olmadığı için, biz de yaşlandığımız için bu yirmi beş senedi geri gittiği için sanat para etmeye başladı.
Hayırlı işler.
Evet, sapımız takılmıştır.
Arabayı alacak mısın?
Ha şey de var.
Tamam tamam yeter. Tamam.